Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Emir Timur Atölyesi'nin 3. haftası son dersini işleyeceğiz. Şimdi bu hafta daha çok mimari, bilim, kültür gibi hususlara değineceğiz. Tabii söz konusu mimari ise burada Timur'un bir sözü var. Bu söz Timur'la döneminin sarayında üretilen bir kaynakta geçiyor. Nizamettin Şami'nin Zafernamesi'nde. Büyük padişahların iktidar ve kuvvetlerinden edecekleri istifade hayrat ve müberrat vücuda getirmektir. Biz bugün nasıl geçmiş padişahların eserlerini temaşa ediyorsak herhalde bizden de bir eser kalmalıdır ta ki bizden sonra bizim ismimiz de baki kalsın. Timur akıllı bir hükümdar. Sadece adının askeri seferlerle, işte ele geçirdiği ülkelerle anılmasını istemiyor. Yani aynı zamanda bir tabii başkenti Semerkant'tır ve Timur döneminde Semerkant bir dünya başkentleri seviyesine yükselmiştir. Timur da imar faaliyetleriyle, büyük yapılarla kalıcılığın yakalanması noktasında belli bir düşünceye sahip. Tabii imar faaliyetleri 1370 yılında Semerkant Timurlu başkenti ilan ediliyor. Bu aynı zamanda imparatorluğun kuruluş tarihidir. Tarihsel arka plana baktığımız zaman Semerkant'ta Moğol istilası sonrası şehir tahrip ediliyor. Tabii bu seferlerde mesela Cüveyni 30 bine yakın insanın öldürüldüğünü, binlerce sanatkarın Cengiz'in oğullarına ve yakınlarına verildiğini ifade ediyor. Bu tarihler, daha doğrusu verilen sayılar işte 30 bin, 40 bin, 50 bin, bunlara biraz temkinli yaklaşmak lazım. Hiçbir akıllı hükümdar daha sonra ordusuna katacağı, efendime söyleyeyim işte insanlar tarım yapacak, ticaretle uğraşacak, vergi verecek. Yani bunca insanı kolay kolay bir hiç uğruna öldürmezler. Bunu ifade edelim. Tabii Cengiz Han'ın Semerkant istilasından sonra günümüzdeki modern Semerkant'ın bulunduğu alanda yeni bir şehir kuruluyor. Değerli arkadaşlar, bu fotoğraf Semerkant'tan meşhur Mirza Uluğ Bey, Timur'un torunudur. Onun müzesine girişteki bir görsel. Tabii Orta Çağ'ın en büyük İslam seyyahlarından İbn Batuta Semerkant'ı bizzat temaşa edecek. Buranın çoğunlukla harap bir yerde olduğunu, surlarının ve kapılarının büyük bir zarar gördüğünü, sadece iç kısmında bahçelerin olduğunu ifade ediyor.
Bu da Mirza Uluğ Bey Rasathanesi'nin içinden bir görünüm, günümüze kalan kısmının içinden desek daha doğru olur. Tabii Timur iktidarı ele geçirdikten sonra her hükümdarın yapacağı gibi aslında büyük bir imar faaliyetlerine girişiyor. Bu faaliyetler neticesinde ilk önce işte asayiş ve güvenlik sağlanacak. Ardından belli başlı işte kale, hisar, köşk ve saraylar yapılacak. Tabii Timur'a söylenen, yani işte Timur hakkındaki algımızın oluşmasındaki esas etkenlerden birisi olan işte binlerce insanı öldürmüştür, şehirleri yakıp yıkmıştırın tersine Timur'un kendisinden önceki Türk İslam hükümdarları gibi şehircilik ve mimariye önem verdiği çok açık değerli arkadaşlar. Yine burada tabii Semerkant'ın çevresinde şehre zorla getirdiği ilim adamı, sanatkar gruplarını burada köyler kurduracak ve orada bunları barındırıyor. Evet, ilmi, kültürel, mimari anlamda büyük bir gelişme yaşanıyor. Bu dışarıdan gelen ilim adamları ve zanaatkarlar neticesinde. Tabii Semerkant'ın çevresinde işte Dımeşk, Şiraz, Sultani ve Bağdat adlarını verdiği köyler kurulacak. Göçe tabi tutulan insanlar bu kasabalarda yaşayacaklar. Tabii Dımeşk, Şiraz, Sultani ve Bağdat kendi zamanlarının en büyük şehirleridir bunlar. Çok büyük imparatorluklara başkentlik yapmışlardır. Fakat Timur'un Semerkant'ına göre birer köydür bunlar. Evet, bu da Mirza Uluğ Bey Rasathanesi'nin bir maketi. Tabii Timur İmparatorluğu'nda böyle yaptığı tüm seferlerden Semerkant'a getirdiği insanlar neticesinde sosyal ve kültürel anlamda büyük bir gelişme yaşanıyor. Tabii sadece Semerkant'a göç olmuyor. Farklı farklı işte yerlere de insanlar göç ettiriliyor. Mesela bunlardan bir tanesi de Keş. Tabii Timurlu şehirlerinde bundan dolayı zengin bir kültürel çeşitlilik olduğu da söylenebilir. Evet, bu Timur'un Aksaray'da Aksaray adını verdiği bir yapısı, şehri Sebz'de doğduğu yerde. Evet, Aksaray'ın daha farklı bir görünümü. Tabii Timur'un Semerkant'ı ile alakalı en detaylı bilgiyi biz hem Timur kaynaklarından elde edebiliyoruz hem de dönemin Hristiyan kaynaklarından. Mesela Semerkant hakkında Clavio'nun verdiği bilgiler çok çok önemli. Bizzat görmüştür Semerkant'ı. Burada şehrin çok büyük olduğunu, çarşılarında pek çok mal olduğunu, işte mağazaların her tarafta olduğunu, baharat gibi maddelerin İşte ipek üretim yerleri, elbiseler, kumaşlar, kürklerin imal edildiği tam bir dünya başkenti noktasına, yani her insanın ihtiyacı olduğu her şeyi bulabileceği bir şehir kurmaya çalışıyor. Bu değerli arkadaşlar Registan Meydanı. Şu solda gördüğünüz Uluğ Bey Medresesi'dir. Diğer iki medrese daha sonra inşa edilmiştir. Burası da önceden mezarlıkmış. Burada mezarlar varmış. Fakat Ruslar döneminde bu mezarlar kaldırılmış. Bir tane vardı ben gittiğimde, yanlış hatırlamıyorsam. Diğer medreselerde Şirdar ve Tillakari medreseleri. Registan Meydanı diyor Özbekler buraya. Tabi İbn Batuta'nın Semerkant'a dair verdiği bilgiler göz önüne alındığında Timur'un Semerkant'ında müthiş bir gelişme yaşanıyor. Tabi Timur neden bunu yapıyor? Çünkü onun için dünyada nasıl tek bir hükümdar olması gerekiyorsa şehirler arasında da tek bir şehrin olması gerekiyor. O da Semerkant. Timur döneminde bizim karşımıza çıkan en önemli yapılardan bir tanesi Bibi Hanım Camii. Bu Timur'un eşi Saray Mülk Hanım'ın esasında toplum içindeki isminden kaynaklanıyor. Bu caminin yapımına 1399 yılında Hindistan seferinden sonra başlanıyor. Esasında bir cuma camiidir bu. İmparatorluğun dört bir yanından gelen ustalar bu caminin yapımına eşlik ediyorlar. 1398'de Delhi şehrinden ele geçirdiği ustalar da burada. Evet, burası <clears throat> Bibi Hanım'ın türbesidir Semerkant'ta. Tabii bu caminin inşasında filler de çalıştırılıyor. Büyük taşlar işte kullanılıyor. Dört köşeli minareye sahip. Çok gösterişli bir eserdir bu. Taç kapısı da çok uzun. Ayrıca caminin işte büyük bir gösterişe ve heybete sahip olması, Timur'un kurmuş olduğu devletin gücünün ve büyüklüğünün yanında kendi otoritesini de temsil ettiğini ifade edelim. Evet, Bibi Hanım türbesinin daha yakından görünüşü. Evet, şu baştaki mezar Bibi Hanım'ın mezarı. Şu mezar. Diğerlerinin de annesinin ve yeğeninin mezarı olduğu ifade edilir. Annesinin ve yeğeninin.
Tabii bu camiye Timur müdahale de edecek. İşte caminin kapısının küçük olduğuna dikkat çekiyor ve yeniden yapılmasını istiyor. Burada tabii üst düzey devlet görevlileri bu caminin yapımıyla alakalı görevlendirilecek, ihmali olanlara cezalandırılıyor. Bibi Hanım Camii gerek işte coğrafi şartlardan gerek de doğal afetler sonucunda yıpranıyor. Burada cuma namazlarının kılındığını ifade edelim. Evet, burası Bibi Hanım Camii'nin giriş kısmı. Evet, bu da caminin giriş kısmının en net görüntüsü. Bakın şu taç kapısı çok uzun, çok büyük yani. O döneme göre oldukça gösterişli bir yapı olduğunu ifade edelim. Tabii Bibi Hanım Camii'nden sonra Göksaray var. Bu da Semerkant Kalesi'nin içerisinde. Aynı zamanda burada İmparatorluk hazinesi saklanıyor. Ve işte bir Mirza isyan ettiğinde işte filan Mirza'yı Göksaray'a çıkardılar ifadesi geçiyor. Bu da onun orada öldürüldüğü veya işte gözlerinin kör edildiği bilgisi ne bize vermesi açısından önemli. Gur Emir Türbesi var. Bu türbede esasında 1399 yılında başlanıyor bu türbenin inşaatına. Daha sonra Timur'un torunu buraya gömülecek. Muhammed Sultan Mirza 1403 yılında vefat ettikten sonra. Daha sonra Timur öldükten sonra da Gur Emir'e gömülüyor ve hükümdarın türbesi Gur Emir hükümdarın türbesi adıyla anılacak. Bir nevi aile mezarlığı gibi düşünelim bunu. Evet, burası Gur Emir'in girişi. Tabi Gur Emir Timur'un oğullarından Şahruh, Miranşah, yine Timur'un torunu olan Uluğ Bey Mirza ve birkaç hanedan üyesi daha burada var. Tabi Timur'un büyük saygı duyduğu Seyit Bereke de bu türbede defnedilen ve Timurlu hanedanından olmayan kişilerden birisidir. Gur Emir tabi zamanla insanların işte dilekler adadığı, adaklar adadığı bir yer haline geliyor. Daha sonra Timurlar'da hakimiyeti ele geçiren bir hanedan üyesinin bu türbenin önünden geçerken işte başını eğerek geçtiği bilgisi mevcut. Evet, burası Gur Emir'in giriş kısmı değerli arkadaşlar. Gur Emir'in bir maketini görüyorsunuz.
Evet, bu da Gur Emir'de yatanlar. Bakın birinci mezar Timur'a ait. Daha sonra işte Seyit Bereke'de bu işte aile mezarlığında aileden olmayan tek kişi, Timur Hanedanı'ndan olmayan tek kişi Seyit Bereke'dir. Evet, şu siyah olarak gördüğünüz şu Timur'un mezarıdır. Evet, burada da esas asıl mezar var. O mezarın altında da bu mezarın altını görebiliriz buradan. Evet, tabii bahçeler var. Timur Semerkant'ta tabii sadece büyük yapılar inşa etmiyor. Belli başlı bahçeler var. İşte Bağ Beşt, Bağ Dilkuşa, Bağ Şimal, Bağ Nev gibi. Bu bahçelerde esasında hanedanın, yani Timur'un ve eşlerinin yaşadığı bir yer olarak. Aynı zamanda burada işte bahçelerin duvarlarına çeşitli tasvirler, Emir Timur'un hayatından tasvirler ekleniyor ki bu çok popüler ve bilinen bir uygulamadır. Tabii bu bahçelere Timur seferdeyken toplumun diğer unsurları da bu bahçelere girecek. Bu da esasında Timurlarda bir sosyal devlet anlayışının olduğunu gösteriyor. Bu bahçeler sadece Timurlu hanedanının ikametgah yeri değil, toplumun sosyalleştiği bir alan olarak da dikkat çekiyor. Evet. Bir saniye.
Bir önceki bir sonra orada okuyabiliriz.
Evet, bahçeler dedik. Evet. Şahzinde türbeleri var. Bu Şahzinde esasında Hazreti Peygamber'in amcasının oğlu Kusem bin Abbas'ın mezarının olduğu yerdir. Burada daha sonra işte bir mezar kompleksi haline dönüşecek. Şehrin kuzeyindedir bu Semerkant'ın. Kusem bin Abbas için kabir yapılıyor. Daha sonra pek çok burada mezarlıklar inşa edilecek. Tabii Timur'un hanımlarından Tuman Aga Semerkant'ta Şazinde yapılar içerisinde bir cami yaptırıyor. Burada Timurlu hanedan kadınlarının pek çok türbesinin olduğunu ifade edelim. Şazinde'nin manası da yaşayan sultan anlamında. Evet, Şazinde'nin giriş kapısı burası. Burası 1372 yılında Timur'un kız kardeşi Türkan Aka ve Türkan Aka'nın kızı Şahat Mülk'ün yattığı yer. Türbe. Türbenin iç tasarımından bakın bu çinilere oldukça güzel görünüyor. Evet, Şazinde'den bir farklı görünüş.
Yağmurlu bir sonbahardı gittiğimizde. Bu da Kusem bin Abbas'ın mezarı. Evet, burada da yine Şah Zinde'den farklı bir görünüş. Evet, eğitim tabi Timur Devleti'nde hem hanedan erkek üyeleri hem de kadın üyeleri işte atabeyler ve atakeler tarafından eğitilecek. Tabi burada işte Kur'an, kıraat, tefsir, hadis, fıkıh dersleri, işte mantık, felsefe, kelam, matematik, tıp, tarih, edebiyat, Arapça, Farsça dersleri görüyor mirzalar. Bunları da devrin en önemli bilim adamlarından olan Cürcani, Taftezani, Muhammed el Cezeri, Hoca Abdülmelik Semerkandi gibi hocalardan görecekler. Yine bu dönemde külliyelerde medreseler, hangahlar yan yana. Timurlar devrinde Maveraünnehir ve Horasan'da kurulmuş olan eğitim kurumu olarak medrese ve hangah arasında ayrım yapılmamış. Hangahlarda da imam, müezzin ve vaizler yer almıştır.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Burada talebeler ne şekilde seçiliyor? Kimler talebe olabiliyor?
Ya burada işte ilim kadın erkek her Müslümana farzdır. Mücibince isteyen herkes de belli bir sınavdan işte geçiliyor. Ondan sonra buraya kabul ediliyor öğrenciler. O şekilde. Evet, burada Kemalettin Behzat'ın bir cami inşası minyatürü. Bakın fil kullanılmış mesela. Bu filler Timur'un Hindistan'dan getirdiği filler. Tabi Timurlar döneminde klasik medrese anlayışının dışında eğitim veren iki yapı daha var. Birincisi Mirza Baysungur Akademisi. Bu adeta bir güzel sanatlar akademisine dönüşüyor. Bir de Uluğ Bey döneminde Semerkant'ta kurulan Astronomi ve Matematik Okulu. Özellikle bu Uluğ Bey dönemindeki Astronomi Matematik Okulu İslam dünyasında astronomi ve matematiğe karşı büyük bir ilerleme kat ediyor bu okulun faaliyetleri ve bu okuldan işte Ali Kuşçu gibi insanlar daha sonra Timurlu coğrafyasında siyasi istikrarsızlık baş gösterince daha farklı İslam devletlerinin topraklarına gidecekler ve buradaki birikimi oraya taşıyacaklar.
Burada bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Yani astronomiye verilen önem nereden kaynaklanıyor? Öyle o çağı düşündüğümüzde ne tür bir astronomi ile kendi devlet yapıları arasında ufukları anlamında bir ilişki kuruyorlar.
Şöyle, evet. Hı hı. Evet.
Astronomiden ne tür bir fayda umuyorlar veya faydalanmayı öngörüyorlar veya ne tür bir fayda sağlıyorlar ileride?
Hı hı. Evet. Şöyle Mirza Uluğ Bey hem işte 1447-49 hükümdardır. Timur hükümdardır. Hem de astronomdur. Yani hükümdarın Kendisi bir bilim adamı şeklinde ifade edelim. Ayrıca burada işte yıldızlardan fal bakma, efendime söyleyeyim işte yıldız kataloğu oluşturma, özellikle müneccimlerden faydalanma noktasında işte uğurlu tarihin, saatin belirlenmesi hususunda faydalanılıyor. Bu şekilde ifade edelim. Tabii Timur direkt Timur döneminde değil de Timur'un Semerkant'ta bıraktığı o ilmi miras neticesinde 1417 yılında Uluğ Bey'in bir Buhara'da medresesi var. Yine bu medresede 80 oda bulunuyor ve öğrencilere burs veriliyor. Duvarlar tabii hükümdarın ilgisiyle işte astronomi şekilleriyle süsleniyor. Burada işte 15 yaşından 20 yaşına kadar öğrenimine öğrenciler devam ediyor. Dersler güneşin doğmasıyla başlar, batana kadar devam ediyor. Öğrenci istediği hocadan istediği dersi alma hakkına sahip. Münazara ve muhasebe şeklinde de dersler geçiyor. Esasında bu münazara meselesi çok çok önemli. Yani öğrenciler öğrendikleri bilgileri birbirleriyle tartışarak hani işte dinlemek, anlamak hani insana mahsus bir şey. Bunları burada ifade ediyorlar ki münazara bence eğitimde kesinlikle olması gereken bir şeydir. Çünkü insanlar bir şey anlayabilir ama ifade edemez. O ifade etme özelliğini geliştirmek açısından çok önemli bir etken. Tabii Uluğ Bey 1417'de başlıyor, 1420 yılında tamamladığı Uluğ Bey Medresesi var. Bu medrese harika bir medresedir. Burada işte Kur'an, tefsir gibi muhtelif ilimler okutulacak. 4 eyvanlı, avlulu bir medrese. Onun fotoğrafını az sonra göstereceğim. Yine hadis, dil dersleri var, fıkıh dersleri var bu medresede. Mesela Uluğ Bey bu medresede ders verecek müderrisleri sınavla kendisi seçip tayin ediyor. Bu da önemli bir bilgi. Evet, burası Uluğ Bey Medresesi. Oldukça büyük bir yapı.
Sağ tarafta oraya dahil mi?
Yok. Sadece burası Uluğ Bey Medresesi. Burada Registan Meydanı olarak geçer. Şirdar ve Tillekari medreseleri de var. İki tane.
Yan taraf.
Onlar da işte Timurlardan sonra kurulmuştur ama Uluğ Bey Medresesi'nin geleneğinde devam etmiştir. Evet, bu bir usturlap Uluğ Bey Medresesi'nin içerisinde. Burada biliyorsunuz usturlap işte gök cisimlerin özellikleri, işte bu konumları, zaman ölçülmesi gibi hususlardan faydalanıyor. Bu da Uluğ Bey Medresesi'nin içerisinden bir görsel. Evet, bu da Tillakari Medresesi.
Onun yanındaki.
Evet, yan tarafta. Bu, onun yanındaki de şu da Şirdar Medresesi.
Evet, bu da halkalı usturlaptır. Ulubey Rasathanesi Müzesi'nde sergilenen. Din devlet tabi Timurlarda din devlet birbirini tamamlayıcısı olarak ikiz kız kardeş. Din olmadan, hükümdar olmadan dinin, din olmadan da hükümdarın hiçbir anlamı yoktur anlayışı var. Teoriye göre Timur hükümdarı işte Allah'ın yeryüzündeki gölgesidir. Bu şekilde bir siyaset teorisi oluşturulmuş. Tabi hükümdar bundan dolayı da işte toplumu veya hakim olduğu insanları cezalandırma, dini koruma, şeriatı uygulama gibi yükümlülükleri var. Timur hükümdarı Allah'ın inayetiyle tahta oturmuştur anlayışı mevcut. Din temel, sultan ise direktir gibi bir siyaset teorisi var. Timurlu Sultanı din, devlet, mülk ve milletin bütün sorumluluğu kendisine yüklenmiş ideal bir hükümdar olarak görünüyor. Tabii hükümdarın da temel görevi bir Müslüman hükümdarın İslam kurallarını canlandırması, İslam'ın korunması, Müslümanlara yardım edilmesi gibi sorumlulukları mevcut. Mesela bu Nizamettin Şami'nin Zafernamesi'nde işte Timur örnek bir Müslüman olarak tasvir ediliyor. Allah tarafından seçilmiş, tüm hayatını, saltanatını İslamiyet'e adamış. İşte halka, tüccarlara ve çiftçilere eziyet edenlere cezalandıran, onları işte adaletle hükmeden, alimlere hürmet eden bir hükümdar tasviri var. Tabii Türk İslam siyaset nazariyesinde özellikle adil hükümdar olmak imajı sürekli ifade edilir. Yani adil bir hükümdar olmak hemen hemen tüm siyasetnamelerde bunu görürsünüz. Buna çok önem verirler. Evet, tabii işte hükümdarın, bu da Yezdi'nin zafernamesinden, işte İslam dinini korumak, şeriatı yüceltmek. Yani Timur'u, tabii bunlar Timur saray çevresinde üretildiği için burada hükümdarı övecekler haliyle. İşte Timur'un tüm kalbiyle Allah'tan daima zafer dilediği, efendim işte isteği kabul olunca şükrettiği, ömrünü daima farz ve nafile ibadetler yaparak, Kur'an okuyarak ve halkın sıkıntılarını çözmekle geçirdiği yönünde bir hükümdar imajı çizilmiş burada. Tabii Timur'un dini hayatında da namaz da çok önemli. Vakit namazı, cuma namazı, bayram namazı gibi pek çok namazlara kılıyor. Yine Klavio bu Hristiyan bir kaynaktır. Timur'un otağında kendisinin namaz kıldığı, sökülüp takabilen seyyar ve ahşap camisinin olduğu, bu caminin de Timur'un gittiği her yere götürülerek seferleri sırasında otağında kurulduğu ifade ediliyor. Oruç da tuttuğunu biliyoruz.
Tabii bir Hristiyan müellifin Müslüman bir hükümdar hakkında söylediği bu namaz meselesi çok çok önemli. Bize Timurlu sarayının dışında da bir bakış açısı tanıyor. Evet, Timur tabii, buyurun.
Şey hocam, ilginç değil mi? Seyyar cami.
Evet.
Yani acaba korunma amaçlı mı? Yani korunaklı bir yerde namaz kılmak amacıyla mı onu götürüyor?
Hem o açıdan bakılabilir hem de Timur yaşlandığı için bu Clavio ile görüştüğü zaman 1405'te vefat edecek. Clavio ile görüşmesi de 1404. Biraz da hasta. Hem de seferleri sırasında her tarafta cami bulmak da mümkün olmadığı için yani bir böyle pragmatist
Ama Müslümana her yer mescittir.
tabii ama bu hükümdar.
Yani ille <laughs>
<laughs> Yani hükümdar olunca biraz ayrıcalık talep etmiş olabilir belki.
İlginç yani.
Evet. Hacca gitmemiştir. Dinen hoş karşılanmayan işte tavla oynadığını biz biliyoruz. Bunun dışında işte alimlerle sohbet, tartışma meclislerinde bir araya geliyor. Pardon, şöyle bir şey yapalım. Yine bu Timur'a atfedilen işte ne memleketler ele geçirdim, ne kaleler fethettim ise hepsi Şeyh Şemseddin Külal'ın tavassutu ve Şeyh Zeynettin Ebubekir'in hamiyeti sayesindedir. Seyit Bereke'nin yardımı olmaksızın hiçbir başarı kazanamazdım sözü var. Bu da esasında dönemin tasavvuf çevreleriyle, şeyhleriyle ne kadar içli dışlı olduğunu, işte onların manevi gücünden faydalandığını ifade etmesi açısından çok önemli. Tabii
Bu söz gerçekten ona mı ait?
Timur'a atfediliyor, evet.
Yani yoksa sonradan Timur'a atfedilen bir...
Yok, bunu doğrudan Timur söylüyor. Alimlerle arası çok çok iyi. Zaten bu az önce
Bunu nasıl teyit ediyoruz? Bu sözü böyle söylediğini.
bu sözü işte ana kaynakta bu geçiyor. Aynı zamanda mesela Emir Seyit Bereke var burada ismi ifade edilen. Guru Emir de Timur Hanedan'dan olmayan tek kişi o. Yani o orada yatacak kadar hükümdarın önemini kazanmış bir insan. O şekilde. Burası <clears throat>
Şeyh Şemseddin Külal bir tekke şeyi mi o tarih?
evet, Şemseddin Külal, Emir Külal, bu Şemseddin Külal'ın şeyhi. Emir Külal da bu Bahattin Nakşibend'in de şeyhi şeklinde ifade edebiliriz.
Zeynettin Ebu Bekir.
Bu Zeynettin Ebu Bekir de <clears throat> bu da o dönemin şeyhlerinden bir tanesi. İşte Timur'un manevi korucularından birisi. 1381 yılında Timur Horasan'a geldiği zaman işte Tayabat kasabasında bu Şeyh Zeynettin Ebu Bekir'le görüşecek. Gerçekten din adamlarına büyük bir önem veriyor. Çünkü bunların toplum üzerinde büyük kontrolleri var. Bu kontrolleri Timur da sağlamak istiyor. Aynı zamanda manevi bir güçtür. Her bildiğimiz Türk İslam hükümdarı din adamlarına ve toplum üzerinde büyük etkisi olan tasavvuf ehline önem verir. Timur da bunun dışında değil. Evet, bu da Emir Külal'ın türbesinden. Bu da onun şeyi. Evet, tabi Timur Cami Medrese, hangah ve türbeleri de himaye edecek. Timurlarda bunlar bir devlet politikası. Yine Hoca Ahmet Yesevi'nin kabrinde büyük bir kazan oraya bağışlıyor ve türbe yapılıyor. Tabii bu bina 2 yılda tamamlanacak. Bu binayı da Timurlu dini teşkilatında en üst rütbeli bir görevli var. Sadr. Bu sadırlar bu işe bakıyor. Evet, yine son olarak işte Timur Dimeşk'i ele geçirdiği zaman burada bulunan Hazreti Peygamber'in eşlerinden Ümmü Seleme, Ümmü Habibe'nin mezarlarına türbe yaptırıyor ve Dimeşk halkına da sitem ediyor. Tabii işte dini yapıların korunması, himaye edilmesi Timurlarda bir devlet politikası. Böylece toplum nezdindeki de meşruiyetlerini bir nevi sağlamlaştırmış oluyorlar. Bir meşruiyet politikası diyerek dersi bitiriyoruz.